Mis gibi kokuyor. Şekli kavun gibi, tadı muz gibi. Bütün halkımıza tavsiye ederiz.
Büyük kestim. Çürümeye dönüyor, yarılıyor. Erken almazsan. Şu anda e, üçüncü ay, dördüncü ayda başlıyoruz bunun ekimine. E, bu aylarda işte on beş gün önce başladı, hasadına başlandı bunun. Bu e, Türkiye genelinde e, Yozgat'ın Aydıncık ilçesinde e, olmaktadır. E, bizim bütün e, coğrafi işaretli bir ürünümüzdür bu da. Ben e, sipariş üzerine e, Ankara, İstanbul, İzmir hep buralara gönderiyorum.
Kilosu ne kadar?
Kilosu yirmi beş otuz arası gidiyor.
Kaç dönüm alan ektiniz? Ne kadar verim bekliyorsunuz?
Ben beş dönüm ektim. Şu anda bir buçuk iki ton civarında var. Yani o civarlarda.
Bu e, kavunun özelliği nedir?
Özelliği e, yer muzu e, tarif edilen bir ürün. Yalnız kavun ama e, bağrıbütün olarak geçer bizim burada. Yer muzu olarak geçer yani.
Tadı. Evet abi.
Şekli e, kavun am, kavun ama e, normalde bağrıbütün olarak geçer bu.
Tadı tadı.
Tadı e, muz tadındadır.
Yemeğe ekiyorlar. Kimisi yemeğe ekiyor, kimisi ticaret amaçlı ekiyor. Biz e, arkadaş eş dost yesin diye biz kendi bahçemize ekiyoruz. Bu şekilde.
Özelliği nedir bu kavunun?
Özelliği yer muzu olarak adlandırılıyor. E, şekli kavuna benziyor. İçindeki lezzet, aroma muz tadını andırıyor. Andırdığı için de yer muzu ismini veriyoruz.
E, satışta nerelere satıyorsunuz genelde?
Satışta genelde e, bunu bilenler alıyor. Ankara, İstanbul, işte Aydıncıklıların, Yozgatlıların yoğun yaşadığı yerlerde e, satışını yapıyoruz.
Evet. Bu sene verim nasıl?
Bu sene verim güzel.
Evet. Siz ne kadar ekmiştiniz?
Biz iki dekar ektik. E, eş dost yiyor, artanı da pazarda satıyoruz.